Ma balam her şeyim sen sen elinde devletim var sana ay ay ay, perim, ay balam var sana ay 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 <laughs> Ben beyaz nur şimin abalam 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 ala ma balam göylərdən yağan əldəyməmiş təzə qar sən ay ay pərmaj zalınlı qar sən ay ay tərə şa halar abalam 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 bala ma bala ma bala ma bala tahtı taa azında gel seyran gah edey dağ yama yağında mısasən ya, ya dayamar Koynun içinde Kolların boynuma sarsan ay ay perim, ay Perimay zalım sarsan ay ay perim. Acılar yeter aşkın volkan olup içinden yayan tutan Nani ettin zalim keramdan yayam sen garip ercana yar sana y ya, ya. ay terimar Yar sana ay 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 peri 🎵🎵🎵 Beni ettin abalam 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 Kerem'le ay, ay, hem de sen garip Ercan'a Yar sana ay peri Ay balam yar sana ay ay parim, ay peri